Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kandil, herkesin kandili mübarek, duaları kabul olsun. Ben de bugün özel bir kandil simidi yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Kandil simidi için öncelikle susamımı hazırlıyorum. Tavamın içerisine alıp güzelce kavuracağım. Yine yarım çay bardağı pekmezim var, üzüm pekmezi, bir çay bardağı kadar da suyumu hemen güzelce karıştırıp yine kenara alıyorum. Susamlarımı bu esnada güzelce kavurdum ve soğuması için tabağıma boşalttım ve kenarda bekletmeye aldım. Hamurumuz içinde 125 gram kadar margarin ya da tereyağı, bir tam yumurta ve bir yumurta akı sarısının üstüne kullanacağız. Çeyrek çay bardağı su, 1 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi, yine 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim ve biraz tuzumu koydum. 1 paket kabartma tozu ilave ettim. Mahlepli kabartma tozu kullandım ama siz kabartma tozunu ayrı, mahlebini ayrı kullanabilirsiniz. Mahlep çok güzel bir hava katıyor. Bu arada 2 yemek kaşığı, dolu dolu 2 yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave ettim. Ve unumu yavaş yavaş ilave etmeye başladım. Güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık bir hamur elde edene kadar un ilavesini yapıp hamurumuzu yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Sonrasında böyle tezgahımın üzerine hamurumdan küçük küçük parçalar koparıp yuvarlak şekillerimi verdim. Görmüş olduğunuz gibi şeklimi veriyorum. Pekmezli su karışımıma, sonra da susamlı karışımıma, kavurduğum susamıma buluyorum hamurumu ve bu işlemi hamur bitene kadar devam ediyorum. Evet, bu şekilde hamurlarımı hazırladım. Tepsime aldım. Bir kısmını susamlı yaptım. Bir kısmını da ayırmış olduğum yumurta sarısına çok az pekmez ilave ettim ve üzerine çörek otu koydum ve kandil simitlerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi kandil simitlerim pişti. Kıyır kıyır, ağızda dağılan çok güzel bir kandil simidi oldu. Tekrar herkesin kandilini kutluyorum. Dualarınız kabul olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.